Merhaba arkadaşlar. Ders fizik sınıf on bir. Konu tork, moment. Neler öğreneceğiz? Bir soru, bir çözüm öğreneceğiz. Sevgili arkadaşlar, konu ile ilgili konu anlatım videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi sorumuzu çözelim. Soru: şekildeki her bir silindir F kuvvetinin etkisinde belirtilen eksen etrafından döndürülmektedir. Silindirler gözüküyor. K, L, M arkadaşlar. Dönme yönleri de bu şekilde belirtilmiş. Bu şekilde, bir de bu şekilde. Burada da yönden yön çizgisi belirtilmiş. Bu silindirlere uygulanan tork, momentin yönleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili arkadaşlar, bu soruyu şöyle çözüyoruz. Moment neydi? Moment neydi? E, cismin döndürme etkisiydi. Kuvvetin cisim üzerinde uyguladığı döndürme etkisiydi. Yönünü de şöyle buluyorduk. Dört parmağımız dönme yönü, baş parmağımız torkun yönüydü. Bu silindir için düşünürsek şöyle oluyor. Bakın. Silindir olduğumuzda dört parmağımız dönme yönü, baş parmağımız yukarı. Artı Y yönünde K için. L için ne? Yan dönmüş. Dört parmağımız aşağıya dönme yönü. Baş parmak bu tarafı gösteriyor. Eksi eksi gösteriyor. M'de ne var? Yine dört parmağımız dönme yönü, baş parmağımız bu tarafı gösteriyor. Baş parmağımız nereye gösteriyorsa torkumuz o yönde. Baş parmağımız bu taraf artı x yönünde. O zaman yönlerimizi bulduk. K, K artı Y yönünde torku. L'ninki eksi x yönünde. M'ninki artı x yönünde. Doğru cevabımız hangisi? B şıkkı doğru cevabımız. İyi günler arkadaşlar.